Arkadaşlar merhabalar. Ekranda görmüş olduğunuz gibi al ve sat sinyalleri almak istiyorsanız buradaki sistemimiz tam da size göre arkadaşlar. Gerçekten çok değerli bir al sat sistemi ve diplerde buy, tepelerde sell veren sizlerin çok çok işinize yarayacak bir sistemdir arkadaşlar. Şimdi detaylı olarak bu sistemin kullanımını ve kurulumunu nasıl yaparız hemen bu bölümümüze geçelim. Arkadaşlar öncelikle göstergeler bölümüne Alpha Trend yazmamız gerekiyor. Tamamen aynı şekilde yazabilirsiniz. Bakın görmüş olduğunuz gibi Alpha Trend şeklinde yazılıyor. Favorilerinde de zaten ekli. Tıklayarak grafiklerimize entegre ediyoruz. Buradaki indikatörümüz birinci indikatörümüz arkadaşlar. Tıkladık ve hemen ayarlar bölümüne geçmeden önce ne işe yaradığını sizlere bir göstereyim. Buradaki indikatörümüz arkadaşlar dip ve tepelerde bizlere buy ve sell sinyalleri aktarıyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi sinyalleri de gayet de güzel ve zaten ek olarak da burada bu sistemi sadece bu indikatörle de kullanmayacağız. Yani diğer indikatörlerden de faydalanacağız. İçiniz rahat olsun bu konuda. Bu yüzden arkadaşlar burada ilk indikatörümüzden büyük bir fayda görüyoruz ve buradaki ilk indikatör tek başına bile çok güçlü. Ancak dediğim gibi biz yanına ek indikatörler de ekleyeceğiz ve harika bir al sat sistemi elde edeceğiz ve bu al sat sistemi sayesinde dip ve tepelerde yükseliş ve düşüş sinyallerimizi alabileceğiz doğru oranda. Şimdi bakın üstteki indikatörümüz ne demiştik? Yükselişlerden önce buy sinyalini aktarıyor, düşüşlerden önce de sell sinyalini aktarıyor arkadaşlar. Bakın şimdi peki ayarlar bölümünde neler yapmalıyız? Hemen bölümümüze hemen hızlı bir şekilde geçelim. Ayarlarına geldik arkadaşlar. Alpha Trend indikatörümüzün burada Alpha Trend indikatörümüzün girdiler bölümünde çarpanı bir olarak periyodu da on dört olarak güncelliyoruz arkadaşlar. Burası kapanış şeklinde kalıyor. Sonrasında stil bölümüne geldiğimizde üstteki iki tane çizgiyi kapatıyoruz arkadaşlar. Buradaki çizgilere ihtiyacımız yok. Zaten buradaki çizgilerin kesişimlerinde bizlere otomatik olarak kendi sinyal veriyor. Bu yüzden bunları görmemize gerek yok arkadaşlar ve ek olarak da zaten arka plan renklerini de kapatabiliriz. Arka plan renklerinden de faydalanmamıza gerek yok. Çünkü dediğim gibi burada yükseliş ve düşüş sinyallerini bakın al ve sat olarak burada göstermiş. Al ve sat sinyali olarak bizlere veriyor arkadaşlar. Yani üstteki indikatörümüz çok basit bir şekilde bizlere sadece al ve sat sinyalleri veriyor doğru bölgelerde. Sonrasında tamama basıyoruz ve alttaki iki tane harika indikatörümüzün hemen kullanımına geçelim arkadaşlar. İkinci indikatörümüz göstergeler bölümünden Bull Power yazmamız yeterli olacak arkadaşlar. Bakın karşımıza direkt olarak çıkacak. Favoriler bölümünde de ekli, tıklayacağız ve grafiklerimize entegre edeceğiz. Çok güzel bir histogram indikatörü arkadaşlar. Burada kırmızıdan yeşile geçişlerde, yeşilden de kırmızıya geçişlerde bizlere yükseliş ve düşüş sinyalleri veriyor arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi harika bir şekilde bizlere yükseliş ve düşüş sinyallerini aktarıyor. Burada bu indikatörümüzün ne kadar değerli olduğunu zaten kullandığımızda anlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi harika bir indikatör. Ek olarak trend gücüyle de ilgili bizlere bilgilendirme yapıyor arkadaşlar. Detaylı olarak görmek istersek zaten grafiklerde buradaki indikatörümüze çift tıklayıp ekranı görüntüleyebiliriz. Sonrasında arkadaşlar dediğim gibi ayarlar bölümüne hemen geliyoruz ve girdiler bölümünde uzunluk otuz olarak kalıyor arkadaşlar. Sonrasında stil bölümüne geldiğimizde burası da aynı şekilde kalıyor. Yani burada indikatörümüzde çok fazla bir ayar değişikliği yapmıyoruz arkadaşlar. Yani orijinal şeklinde kalıyor. Bakın iptal dedik, yani tamamen burada hani orijinal olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Dediğim gibi görünürlük bölümünde tamamıyla aynı şekilde kalıyor arkadaşlar. Yani ikinci indikatörümüzü orijinal şeklinde kullanabiliyoruz. Sonrasında da tamama basıyoruz ve Q Q E mod arkadaşlar, Q Q E indikatöründe birçoğunuz tanırsınız. Çok fazla güçlü ve iyi sinyaller veren harika bir indikatör. Peki bu indikatörümüzü nasıl kullanabiliriz? Burada arkadaşlar Q Q E mod indikatörümüzün ayarlarına hemen tıklıyoruz ve girdiler bölümü altı beş üç üç, kapanış elli, sıfır nokta otuz beş, altı beş, bir nokta altmış bir, üç ve kapanış şeklinde kalıyor. Stil bölümüne geldiğimizde bakın burada bir çizgi vardır ortada. Bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Bize çünkü sadece geçişler lazım. Yani yeşil ve kırmızı geçişler gerekiyor. Sonrasında ortadaki gri çizgileri de açık bırakabiliriz. Bir problem yok. Sonrasında arkadaşlar Q Q E up ve Q Q E down'u açık bırakıyoruz ve orta çizgimizi de bu şekilde açık bırakıyoruz arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi isterseniz ortadaki çizgiyi çizgi şeklinde de elbette getirebilirsiniz. Tamamen sizlere bırakıyorum ve ortadaki çizgi de sıfır seviyesinde kalıyor arkadaşlar. Dediğim gibi görünürlük bölümünde zaten orijinal şeklinde kalıyor. Herhangi bir değişiklik yapmıyoruz arkadaşlar. Burada yapmamız gereken değişiklikler bu kadar. Q Q E mod indikatörümüzü de aynı şekilde kullanıyoruz ve tamama basıyoruz ve şu an sistemimiz hazır arkadaşlar. Sistemimizin verdiği sinyaller gerçekten de çok güzel. Peki bir yükseliş sinyalimizi nasıl alırız arkadaşlar? Detaylı olarak bunu hemen sizlere göstereyim. Öncelikle aşağıdaki Q Q E mod indikatörümüzde olacağız. Yani ilk sinyalimizi Q Q E mod indikatörümüzden alacağız arkadaşlar. Bu arada ikinci indikatörümüzün mumlara renk verdiğini de unutmayın. Eğer isterseniz buradaki renkleri kapatmak isterseniz de buradan bar color'ı ayarlar bölümünden, stil bölümünden kapatabilirsiniz arkadaşlar. Ben bar color'ı açık şekilde kullanmak istiyorum. Trendlerin düşüş mü yükseliş mi trendinde olduğunu anlamak adına bu şekilde açık tutuyorum arkadaşlar. Dilerseniz siz kapatabilirsiniz. Tamama da bastık ve sonrasında arkadaşlar baktık. Burada ilk sinyalimizi dediğim gibi Q Q E mod indikatörümüzden alacağız arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi Q Q E mod indikatörümüzde bir yeşil sinyal görmemiz gerekiyor ilk başta arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi griden de yeşile geçebilir, Kırmızıdan da yeşile geçebilir. Bakın gördüğünüz gibi burada çok güzel bir sinyal gördük. Bakın yeşil olarak yandı ve mum kapattı. Sonrasında yukarıyı kontrol ettiğimizde Bull Power indikatörümüzü kontrol ettiğimizde yine aynı şekilde arkadaşlar bir yeşile geçiş görüyoruz ve ardından da arkadaşlar ilk yanan alfa trend sinyali bizlere bir yükseliş sinyali aktarıyor arkadaşlar. Daha da detaylı anlatmam gerekirse öncelikle bakın Q Q E moddan sinyalimizi aldık. Bir geçiş sinyalini gördük. Bakın boşluktan da griden de kırmızıdan da bir geçiş olabilir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir geçiş gördük. Burada gelen sinyal en iyi sinyalidir. Yani aynı anda sinyal vermesine de gerek yok. Eğer ilk olarak Q Q E mod yanarsa Q Q E mod indikatörümüzden sinyal gelip mum kapattıktan sonra bir süre bekleyip bakın bir süre bekleyip aşağıdaki indikatörümüzün sinyal verdiğini görüyorsak eğer, yani aynı anda yanmak zorunda değil. Önce Q Q E mod indikatörü sonrasında Bull Power indikatöründen sinyalimizi görüyorsak bakın tam olarak ekrandaki gibi ve buradan da bir buy sinyali görüyorsak yine çok yakın bir zamanda bu arkadaşlar bizlere harika bir yükseliş sinyali veriyor arkadaşlar. Bakın zaten kırmızıdan yeşile de geçmiş mumlar ve yönünü tamamıyla yukarıya doğru vermiş oluyoruz. Yani buradaki sistemimizde biz üç tane indikatörden yakın zamanda teyit alarak işlemlere giriyoruz ve aşağıdaki iki indikatör bizlere histogramla sinyaller veriyor. Üstteki indikatörümüzde arkadaşlar bizlere buy ve sell sinyalleri aktarıyor. Burada görmüş olduğunuz sinyalde en iyi sinyaldir arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Öncelikle Q Q E moddan sinyal gelirse ve sonrasında Bull Power indikatörümüzden sinyal gelirse yine yakın zamanda da bir buy sinyali görüyorsak ve burada mum kapanışımız gerçekleşmişse bu şekilde arkadaşlar bir yükseliş trendi bekleyebiliriz fiyatlarımızdan ve zaten buradan da teyit alıyoruz. Ve arkadaşlar burada çok önemli bir bilgi vereceğim size. Buradaki önce yanda demiştik yani Q Q E mod indikatörümüzden önce yanda demiştik ya, buradaki yeşil mumlar hiçbir şekilde bitmeden buradan sinyalimiz gelmesi gerekiyor. Bunu çok fazla gördüm arkadaşlar testlerde. Çok önemli bir bilgi bakın. Buraya da yazayım. Kesinlikle Q Q E mod yeşil çizgileri sonlanmadan Bull Power indikatörümüzden sinyal almamız gerekiyor. Bu çok önemli bir bilgi arkadaşlar. Bu ekrandaki sinyal dediğim gibi en iyi sinyaldir. Az önce gösterdiğim sinyalde yine hani şu şekilde söyleyeyim sizlere al sinyalidir. Buradaki sinyal de güçlü al sinyalidir arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Buradaki sinyale kesinlikle önem verin arkadaşlar. Çok iyi sinyaller veriyor. Ek olarak altcoin'lerde, Bitcoin'de ve altın, gümüş gibi grafiklerde de çok güzel bir şekilde çalıştığını göreceksiniz ve ek olarak da paritelerde de para birimlerinde de çalışıyor arkadaşlar. Yani sistem alım satımın geçerli olduğu her yerde harika sinyalleriyle bizlere yardımcı oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen bir düşüş sinyalini inceleyelim. Bakın buradaki düşüş sinyali de tam olarak istediğimiz gibi. Yani bakın çok önemli buradaki sinyaller. Tamamen dediklerimize uyum sağlaması gerekiyor arkadaşlar. Bakın şimdi buradan öncelikle bir kırmızıya geçiş sinyali gördük. Tamam, çok güzel bir şekilde bakın yeşil olarak devam etmiş. Sonrasında buradan griye dönmüş ve orada bakın ortada bir boşluk oluşmuş. Devam ettik burada. Evet, ilk kırmızı sinyalimizi gördük arkadaşlar bakın ve mumumuz kapandı. Sonrasında mumumuz kapandıktan sonra hemen izlemeye başlıyoruz. Grafiklerimizi izlemeye başlıyoruz arkadaşlar.
Baktık biraz sonra buradan bir sell sinyalimiz de geldi. Yani yakın zamanda bir sell sinyalimizi de aldık ve yine beklemeye devam ediyoruz. Buradaki kırmızılar, bakın buradaki kırmızı çubuklar bu şekilde bir boşluğa geçmeden, bakın bu şekilde bir boşluğa geçmeden buradan bir kırmızı sinyalimizi alıyoruz. Aynı yeşildeki gibi arkadaşlar, kurallarımız aynı şekilde bir kırmızı sinyal alıyoruz ve buradaki mum kapanışını bekliyoruz. Mum kapanışında hala kırmızı olarak kalıyorsa, yani görüntü tam olarak buradaki gibi ise bizlere bir düşüş sinyali veriyor arkadaşlar. Gerçekten de inanılmaz bir sinyal. Bakın sizlere çok önemli bir bilgi vereceğim burada. Ne demiştik? Önce aşağıda Q Q E moddan bir sinyal almamız gerekiyor demiştik ve bir boşluk olmadan, bakın direkt olarak karşımıza çıktı. Bir boşluk olmadan bir yeşil sinyal almamız gerekiyor demiştik Bull Power indikatörümüzden. İşte arkadaşlar mesela burada boşluk olmuş ve buradan sinyal gelmiş ve yönünü aşağı doğru vermeye devam etmiş görmüş olduğunuz gibi. Yani bu ne demek arkadaşlar? Bu bizlere hatalı sinyalin olduğunu burada gösteriyor. Eğer burada bir boşluk varsa ve boşluk olduktan sonra burada bir sinyal yanıyorsa bu bizim için iyi bir sinyal değildir arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Sinyallerin bu arada, yani demin anlattığım şuradaki ve şuradaki sinyalimizin, hemen göstereyim. Şuradaki sinyalimizin doğruluk oranı çok fazla yüksek arkadaşlar. Ancak ilk başta gösterdiğim sinyalde bizlere al ve sat sinyali olarak yani normal bir sinyal veriyor. Ancak burada güçlü al ve güçlü sat da bu şekilde geliyor arkadaşlar. Yani aşağıdaki Q Q E mod indikatörümüzün çubukları yeşil veya kırmızı olsun. Aynı şekilde sönmeden üstten bir sinyal almamız gerekiyor ve yine yakın zamanda bir sell sinyali görmemiz gerekiyor. Elbette arkadaşlar her zaman mum kapanışı bekliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sinyalimiz gerçekten de mükemmel bir şekilde çalışıyor. Hemen kontrol ettiğimizde bakın hemen arkasından gelmiş. Direkt, yani tesadüfen direkt olarak zaten karşımıza çıkıyor. Baktık arkadaşlar mesela burada Q Q E mod indikatörümüz yeşile geçmiş. Sonrasında bekledik. Buradan bir yeşil sinyal gelmiş. Hem de çok güzel bir şekilde gelmiş. Yani nizami bir şekilde bakın hani direkt olarak geçişini yapmış. Buradan da çok güzel bir şekilde geçişini yapmış. Yavaş yavaş azalmış ve buradan yanmış. Baktığımız zaman yine yakın zamanda bir buy sinyali görüyoruz ve bir yükseliş trendiyle karşı karşıya kalıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten de harika bir sinyal. Bakın burada baktığımız zaman da arkadaşlar yine yakın zamanda ancak ilk olarak Q Q E mod indikatörümüzden sinyal almamız gerekiyor. Hani bu yüzden ufak çaplı bir düşüş olmuş. Yani biz ne demiştik arkadaşlar? Her zaman Q Q E mod indikatörümüzden ilk sinyalimizi almamız gerekiyor. Bu bizler için çok çok önemli arkadaşlar. Sistemimizin gerçekten ne kadar iyi çalıştığını görmek isterseniz bu videoyu çok iyi anlayın. Yani buradaki sistemin nasıl sinyal vereceğini kesinlikle ama kesinlikle çok çok iyi anlamanızı sizlerden rica ediyorum. İnanılmaz bir şekilde bizlere sinyaller veriyor buradaki sistemimiz. Sizler arkadaşlar bu kadar güçlü sinyaller almak istiyorsanız, en güçlü sinyallerden birini almak istiyorsanız bu videoya kulak verin ve bu sistemi arkadaşlar detaylı bir şekilde kurun. Zaten ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz ve bu harika sinyallerinizi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu videomuz da bu şekildeydi. Sistem gerçekten çok çok değerli ve üzerinde çok uğraşılmış bir sistem arkadaşlar. Kesinlikle yabana atmayın ve kurulumunuzu yapıp her türlü grafikte bir kontrol edin. Sinyallerinin gücünün doğruluk oranını da dilerseniz yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü doğruluk oranı çok yüksek. Yani canlı sinyallerde gerçekten de kusursuza yakın sinyaller verdi ve backtestlerde arkadaşlar gerçekten çok başarılı. Ekip olarak backtestlerini yaptık ve çok başarılı bir sistem olduğunu gördük ve hemen sizlere sunmak istedim arkadaşlar.
Faydalanmanız adına umarım bu videoyu çok iyi anlamışsınızdır. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmında sizleri bekliyor olacağım arkadaşlar. Değerli yorumlarınızı cevaplamak için hazır bir şekilde sizleri bekliyor olacağım. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz lütfen bir like'ı bizlere çok görmeyin ve kanalımıza, ailemize dahil olmak isterseniz de kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum ve bir sonraki videoya kadar da sizleri çok özleyeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.